Merhaba arkadaşlar, ben Gürcan. Yepyeni bir güne, yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Under Waves, Under the Waves daha doğrusu oyunumuzun adı.
Base to Capsule twelve. Capsule twelve, come in.
Tim, üstten kapsül on ikiye, kapsül on iki cevap ver, orada mısın sen?
You there, Stan?
I'm sorry. Who is this?
Stan, pardon, pardon kimsiniz?
Ah, there he is.
Ah işte cevap geldi.
Why, if I'd known the big man himself was running my orientation, I'd have put a tie on.
Hmm, büyük patronun oryantasyonunu yönettiği bilseydim bir kravat takardım diyor. Birinci gün.
Ah, there's gratitude for you.
Tim, ha minnettarlık diye buna derler.
The finest in unitrenched deep-sea fashion, and he talks about dressing up.
Unitrek derin deniz modasının e, nasılsın yaşlı adam?
How you doing, old man?
<sighs> Old indeed, but fine.
Gerçekten yaşlanma iyi geri döndüğüne sevindim.
Glad to have you back.
Yeah, well, you're probably the only one.
Evet, muhtemelen bir tek sen varsın.
Let's just get this suit calibrated, okay?
Ben haydi şu kıyafeti kalibre edelim.
Drowning on my first day would be embarrassing.
Olur mu? İlk günümde boğulmak utanç verici olurdu.
I mean, the headlines alone.
Yani sadece manşetler bile yeter.
Oxygen and seals were signed off by the prep team.
Oksijen ve contalar hazırlık ekibi tarafından gönderildi.
Well, great. My compliments to the tailor.
Harika, terziye de saygılarımı iletin diyor.
Not just any suit, that.
Bu yalnızca bir kıyafet değil, içinde son teknoloji özellikler barındırıyor diyor.
Packed to the gills with cutting-edge technology.
Uh-huh.
Evet, yani yanlış gidebilecek bir sürü olasılık var diyorsun.
This means there's more that can go wrong.
Forget about it, you'll be fine.
Bunu düşünme, her şey yoluna girecek.
All right, last thing, helmet mic check.
Pekala, son bir şey daha. Kask mikrofonu tık tık, bu şey açık mı?
Check, check. This thing on.
That'll do it.
Bir şey olmaz.
How about it, lad?
Buna ne dersin Dikan?
Ready to head back into the blue?
Yine maviliklere dönmeye hazır mısın?
<sighs> You have no idea.
En ufak fikrim bile yok.
Okay.
Hmm, tamam pekala, eğitimde olduğu gibi yavaşça.
All right. Just like in training. Nice and easy.
That's the spirit.
İşte ruh budur.
Don't forget, keep an eye on your oxygen.
Unutma, gözün oksijen seviyesinde olsun.
Try not to overextend the seals.
Kon-, e, contaları fazla zorlamamaya çalış.
All right, the mini-sub should be all set up by now.
Tamamdır. Mini denizaltı şimdiye tümüyle hazırlanmış olmalı diyor.
Should be a big door right in front of you. Head through there. That's the garage bunker.
Hududu aç kapa.
Easy as falling off a log.
Ha, böyle bir şey diyor. Etrafa da bir bakalım.
Well, hello there, lads.
Denizin altına bakın şöyle.
It's been a while.
Şöyle bir gideceğiz. Tabii ki. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Kuzey Denizi'nde geçiyor hikayemiz bu arada arkadaşlar. Şunu bir açalım. Ha. Evet.
İşte. Tamam. Moon'u bul, sığınağa gir.
Heading in.
Giriyorum. Yine bir hikayeye bağlandık. Garaj sığınağı. Ha. Şuradan şuna e, yuvarlağa basacağız yine. Girelim.
Looks like a lift.
Bir asansör benzeri bir şey var mı acaba diyor. Dur bir bakayım. O neymiş?
They must have used something like this to get all my stuff down.
Tüm eşyalarımı aşağı indirmek için umarım hiçbir şey kırmamışlardır.
Better not have broken anything.
Buralarda başka şeyler var mı? Onlara da bir bakalım. Oyunumuza kısa bir mola veriyoruz. Çünkü kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karanlık.
Well, that's not right.
Pekala, bu doğru değil.
Looks like something tripped up the fuses.
Görünüşe göre bir şeyler sigortaları attırmış.
Been a while since anyone's been down there.
Buraya uzun zamandır kimse inmiyor.
Hang on a moment, I've got maintenance on the other line.
Bir saniye bekle, diğer hatta bakın biri var diyor.
There, lad.
Orada mısın delikanlı?
You're going to need to power up the place manually, so head on through to the generator room.
Mekanın elektriğini manuel açman gerekecek. Bu yüzden şimdi jeneratör odasına git.
Fairly sure.
Ha. Evet, buradaymış. Oh oh oh. Onu bul, kapıyı aç. Şimdi jeneratörü bulduk. Şimdi ee, başka bir şey bulacağız. Bakalım burası bir yere açılıyor mu acaba dedim. Açılmıyormuş. Şuradan gidebiliyor muyuz? Yine aa dur bir bakayım.
Okay, done.
Tamam, oldu, işte elektriğimiz var.
We have power.
Hangara uğraş diyor. Ha, o taraf şey. Bu tarafa gideceğiz o zaman. Oo.
How big is this place?
Bu yer ne kadar büyük diyor.
Big. It's the hub for a load of the systems in these parts. The garage itself is another part of the facility.
Garajın kendisi tesisin ayrı bir bölümü.
See that door beneath the fans?
Fonların altındaki, fanların altındaki şu kapıya ona yüzmem mi gerekecek?
I'm gonna have to swim to it.
You're going to have to swim to it.
Ona yüzmen gerekecek diyor.
Uh, how much air does this suit have again?
Bu kıyafetler ne kadar hava var?
Enough. Look, if you get stuck, we'll send a drone after you.
Bas ileri yüz diyor.
We've picked up worse.
Hmm.
Okay, all right.
Tamam, peki bunu yapıyoruz.
We're doing this.
R ile ileri yüz.
Remember, you can adjust your depth as well as your direction.
Yukarı aşağı.
That suit's pretty hardy, so don't worry about poking any holes in it. Believe me, the pencil necks put it through more stress than you ever will.
Oo, dur bir bakayım. Evet, şimdi buradan nereye gideceğiz? Şöyle bir gidelim. Burası benim geldiğim yer zaten. Buralarda kapı var mı başka? Onu da bir bakmak lazım bence. Evet, hem de bu, bu bölümde birazcık buraları bir keşfedelim. <laughs> Evet, bu taraflarda neler varmış bir bakalım. Ha, burada bir şey yok. O zaman şöyle bir inelim aşağı doğru. Evet. İn. Burası bizim geldiğimiz yer zaten. Şuralarda girecek bir yer var mı? Yok.
O zaman şuradan bir çıkalım. Ama gayet ilginç bir yermiş şahsen. Buradan bir yerlere gidiliyor mu? Ona da bir bakalım. Veya buralardan. Burası. Aa. Şimdicik. Buradan Moon'u bul diyor. Şöyle bir gidelim. Aa, evet, şurada da bir şeyler varmış. Tamam. Dur. Şuraya gireceğiz. Tamam. Buraya da bir girelim. Buralara girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. Tamam. Buraya da giremiyormuşuz. Şuralarda bir şey var mı? Yok. Böyle gideceğiz o zaman.
Okay, um,
Tamam, başka bir kapıya geldim.
another door.
Hang on there a moment. Time for what the boys in H R call a learning opportunity.
Orada biraz bekle. Ee, insan kaynaklarındaki çocukların öğrenme fırsatı dediği
If you're sure.
zaman diyor. Emin misin diyor. Oksijen çubuğunu al. Yüz. Oksijen çubuğu nerede? Ha. Ha, orası girdiğim yerdi zaten.
Why walk when you can swim?
Yüzme imkanı varken neden yürüyeyim ki?
Why walk when you can swim?
<laughs>
Have a look over there.
Oh, yeah.
Evet, şimdi buralardan
Oxygen sticks.
Two steps ahead, as usual.
neler yapacağız?
I forgot they integrated them into the training.
Ha.
Pretty impressive stuff, Tim. In-suit oxygen resupply.
O, e, oldukça etkileyici bir malzeme Tim. Kıyafet konusunda basılı tut ve
You have no idea how much of a headache those things were to get working.
ögeyi kullan diyor. Oo, çok güzel.
Don't go leaving that empty case just lying around, though. Unitrench are committed to a minimum impact operation.
<laughs>
Also, you never know, might come in handy.
Oksijen çubuklarının hepsini alalım. Almışken.
Hello, you.
Ha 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 ha. Başka var mı? Oksijen çubuğu. Başka kalmadı. Tamam. Şuralara girebiliyor muyuz? Hayır. Şu an için giremiyoruz. Ama şuradan çıkabiliyoruz.
Nope. Not on these flippers. Nope. Not on these flippers.
Paletlerle olmaz. Bunlar neymiş bakalım. Evet, burası bir su araştırma, e, daha sonra burası bir su altı araştırma merkezi muhtemelen. Evet, yine böyle şifreler bir şeyler giriyoruz.
Job's a good un. Head on through to the garage.
Harika, garajı yönet diyor.
Getting a little claustrophobic in here.
Güzel.
Wait, are you telling me you haven't got the wallpaper up?
Bekle, duvar kağıdını tanıtmadıklarını mı söylüyorsun diyor.
Oh, Stan, it's lovely.
Aslan bu çok şirin. Bulutlar ve küçük kuşlar yakış-, e, yatıştırıcı diyor.
Clouds and little birds. Soothing.
Çok eğlenceli.
Very funny.
Aa, ne oldu? Moon'u bul. Moon'un kilidini aç. Moon'un kilidini aç diyor. Aa, dur bir bakayım. Bu ne oluyor?
First lock release.
Bir kilit açıldı. Görünüşe göre yakıt dolu.
Looks like she's all fueled up. You were a diver once upon a time. Was that here or?
Oh no, this is the training ground for kiddies.
Ha, hepsini teker teker kilidini açacağız herhalde. Tamam.
I used to work in the real deep, way At the original site.
Şimdi anladım. Ben gerçek
Count yourself lucky we don't need you down there, lad.
sana orada ihtiyaç duyulmadığı için kendini şanslı saymalısın, ciddiyim diyor.
I mean it.
Şimdi diğerini açalım. Evet. Ve o deniz altındaki kilidini açtık.
Go ahead and climb on board now.
Şimdi devam et ve pane-, panele tırman. Evet. Ve artık deniz altının içindeyiz.
All right. Just like in training.
Pekala, tıpkı eğitimdeki gibi diyor.
Primary motor on.
Ana motor açık, flaplar ve dümen kontrol edildi.
Check flaps and rudder.
Rotaların devri artırılıyor.
Spinning up rotors.
Impressive.
Etkileyici.
Ah, not just a pretty face.
Aa, sadece dış görünüşten ibaret değilmiş.
Think of it like swimming, but faster.
Yüzmek gibi düşün ama daha hızlısı.
And with a higher insurance premium if you smack yourself into something.
Ayrıca kendini bir şeylere çarpma riski daha fazla diyor. Evet ve tüm panel yeşil, görünüşe göre her şey hazır diyor.
Green across the board. Looks like we're good.
All right, door should have unlocked.
Pekala, kapı açılmış olmalı, başlayabilirsin.
Off you go.
Oyunumuzdan bugünlük bu kadar. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.